Kur'an'ın Muhteşem Özellikleri. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kitabı olan Kur'an, muhteşem ve mucizevi özellikler ihtiva eder. Her şeyden önce Kur'an, insanlar için hidayet kaynağıdır. Estaizu billah. Kendisinde hiçbir şekilde şüphe olmayan bu kitap, muttakiler için bir hidayet kaynağı ve yol göstericidir. Bakara Suresi 2. ayet. Safvet-i Tefasir tefsirinde gerçekte hidayete erdirenin Allah Teala olmasına rağmen hidayet kelimesinin Kur'an'a isnat olunmasının bir belagat sanatı olan mecazi akli sanatı olduğu belirtilir. Bu kitap, yani Zalikel kitabu ifadesinin ise Kur'an'ın yüksek mertebesini vurguladığı aynı tefsirde belirtilir. Kur'an ikinci olarak Furkan'dır. Yani hak ile batılı ayırandır. Estaizu billah. Alemlere bir korkutucu, yani bir uyarıcı olsun diye Furkan'ı, yani hak ile batılı ayıran Kur'an'ı kuluna indiren Allah ne yücedir. Furkan Suresi 1. ayet. Üçüncü olarak Kur'an Allah'ın ipidir. Estaizu billah. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, parçalanmayın. Ali İmran 103. Safveti Tefasir tefsirinde bu ayetteki Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın ipine benzetilmesinin belagat sanatlarından istiareyi tasrihiye sanatı olduğu belirtilir. Bu ip benzetmesinin sebebi Kur'an'ın insanlar için kurtuluş vesilesi olmasıdır.
Bir hadis-i şerifte Kur'an'ın bu özelliği ayrıca şöyle belirtilir. Müjdeler olsun size. Şüphesiz ki bu Kur'an bir tarafı Allah'ın elinde, diğer tarafı da sizin elinizde olan bir iptir. Burada Allah'ın eli ifadesi müteşabih bir ifadedir ve el şeklinde düşünülmemelidir. Hadis-i şerif şöyle devam ediyor. Ona sımsıkı sarılın, şayet böyle yaparsanız asla sapıtmaz ve helake uğramazsınız. Sahihül Cami Sagir 34. Kur'an'ın bir diğer özelliği, Kur'an nurdur ve apaçık, yani açıklayıcı bir kitaptır. Estaizu billah. İşte size Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap Kur'an gelmiştir. Allah onunla rızası peşinde olanları selamet yollarına iletir ve onları izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarıp kendilerini dosdoğru bir yola iletir. Maide 15-16. Safvet-i Tefasir tefsirinde yine Kur'an'ın nur olması, şirk ve şüphe karanlıklarını yok etmesi olarak açıklanır. Nesefi tefsirinde ise buna ilaveten halk tarafından bilinemeyen gizli gerçeklerin Kur'an'da açıklanması şeklinde bir manada buna ilave edilir. Nur kelimesinin ayrıca Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem işaret etmiş olabileceği de Nesefi tefsirinde belirtilir. Safvet-i Tefasir tefsirinde ise bu ayetteki belagat yönünden karanlıklar kelimesinin inkarı, aydınlıklar kelimesinin ise iman yerine kullanılarak istiare sanatı yapıldığı belirtilir. Kur'an'ın bir diğer özelliği kendisine uyulması gereken mübarek bir kitap olmasıdır. Estaizu billah. Bu Kur'an da bizim indirdiğimiz bereket kaynağı bir kitaptır. Artık ona uyun ve Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. En'am 155.
Kur'an'ın bir diğer özelliği de öğüt, şifa, hidayet ve rahmet olmasıdır. Estaizu. Ey insanlar! Rabbinizden size bir öğüt, gönüllerdeki dertlere şifa, inananlara hidayet ve rahmet geldi. Yunus 57. Kur'an her şeyi açıklayan, hidayet, rahmet ve müjde olan bir kitaptır. Estaizu. Ve biz sana her şeyi açıklayıp anlatan ve Müslümanlara hidayet, rahmet ve müjde olan kitabı indirdik. Nahl 89. Kur'an'ın muhteşem özelliklerine devam ediyoruz. Kur'an en doğru yola iletendir. Estaizu billah. Şüphesiz ki bu Kur'an en doğru yola iletir. İsra 9. Bir diğer özelliği, Kur'an müminler için şifa ve rahmet, zalimler için ise zararlarını artırıcıdır. Estaizu billah. Biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Zalimlerin ise Kur'an ancak zararını artırır. İsra 82. Kur'an'ın bir diğer özelliği, Kur'an iman edenler için her türlü ihtiyaç ve problemlerinde yeterlidir. Kur'an'da rahmet ve ibret vardır. Estaizu. Kendilerine okunmakta olan kitabı sana indirmemiz onlara yetmemiş mi? Elbette iman eden bir kavim için onda rahmet ve ibret vardır. Ankebut 51. Kur'an üzerinde düşünülmesi, dersler ve öğütler alınması gereken bir kitaptır. Estaizu billah. Bu bir mübarek kitaptır ki onu sana insanlar ayetleri üzerinde iyice düşünsünler, akıl izan sahipleri ondan dersler, öğütler alsınlar diye indirdik. Sad 29.
Kur'an'ın bir diğer özelliği de Kur'an sözlerin en güzelidir. Ayetleri birbirleriyle uyumlu, tekrarlanarak yani tekrar tekrar okunan, tüyleri ürperten, gönüllerin Allah'ın zikriyle ısınmasını sağlayan, hidayet rehberi olan bir kitaptır. Estaizu billah. Allah sözün en güzelini birbiriyle uyumlu ve bıkılmadan tekrar tekrar okunan bir kitap olarak indirdi. Rablerinden korkanların bu kitabın etkisinden tüyleri ürperir, derken hem bedenleri ve hem de gönülleri Allah'ın zikrine ısınıp yumuşar. İşte bu kitap Allah'ın dilediğine kendisiyle doğru yola ilettiği hidayet rehberidir. Allah kimi de saptırırsa artık ona yol gösteren olmaz. Zümer 23. Kur'an'ın bir diğer özelliği de Kur'an zikirdir, azizdir, batıl barındırmaz, hüküm ve hikmet sahibi Allah Teala tarafından indirilmiştir. Yani hüküm ve hikmet içerir. Estaizu billah, şüphesiz kendilerine zikir gelince onu inkar edenler ateşin içine bırakılırlar. Oysa ki o aziz yani şerefi yüksek üstün bir kitaptır. Ona yani Kur'an'a ne önünden ne de ardından batıl gelemez. O hüküm ve hikmet sahibi, övülmeye yani layık olan Allah tarafından gönderilmiştir. Fussilet 41-42. Bir diğer özellik, Kur'an insanları irşad edicidir. Yani rüşte erdiricidir, mürşittir. Estaizu billah, rüşte erdiriyor, biz de ona iman eyledik. Rabbimize hiç kimseyi şerik koşmayacağız. Cin suresi 2. ayet.
Kur'an şefaat edicidir. Hadislerde bu husus şöyle belirtilir. Kur'an şefaat edecek ve şefaati kabul edilecektir. Şikayetçi olacak ve şikayeti de doğru kabul edilecektir. Onu kendisine rehber edeni o cennete götürecektir. Arkasına atanı ise cehenneme sürükleyecektir. Cami-ü Sagir 6182. Bir diğer hadis, Kur'an okuyun. Çünkü Kur'an kıyamet günü okuyanlarına şefaat etmek için gelir. İki parlak sure olan Bakara ve Ali İmran'ı okuyun. Çünkü onlar kıyamet günü iki parça bulut veya iki gölgelik gibi ya da saf bağlamış iki grup kuş gibi okuyanlarını ve hükümleriyle amel edenleri müdafaa etmek için gelirler. Bakara suresini okuyun. Zira onu okumaya devam etmek bereket, terk etmek hasrettir. Tembeller onu devamlı okumaya güç yetiremezler. Cami-ü Sagir 1337, ayrıca Sahih Müslim'de de rivayet edilmiştir. En son olarak Kur'an-ı Kerim'le ilgili çok kapsamlı ve çok muhteşem bir hadis-i şerifi okuyarak Kur'an'ın muhteşem özelliklerini ne kadar güzel ortaya koyduğunu görelim. Allah'ın kitabı olan Kur'an'da sizden öncekilerin kıssaları, sizden sonrakilerin haberleri, kendi aranızda olanların hükümleri vardır. O doğruyu eğriden ayıran kitaptır. O hiçbir zaman anlamsız konuşmaz. O Allah'ın sağlam ipidir. O zikri hakimdir. O dosdoğru yoldur. Kötü arzular asla onu hedefinden saptıramaz. Diller onu karıştırıp bozamaz. Alimler ona doyamaz. Muttakiler ondan usanmaz.
O tekrar tekrar okunmakla eskimez. O cinlerin işitir işitmez biz acayip bir Kur'an işittik ki doğruya iletir, derhal ona inandık dedikleri kitaptır. Onun ölçülerine göre konuşan doğruyu söyler, ona göre davranan sevap kazanır, onun hükmeden adil olur. Ona çağıran doğru yola çağırmış olur. Tirmizi Fedailül Kur'an 14, Daimi Darimi Fedailül Kur'an 1. Allah Celle Celaluhu tüm insanlara ve ümmeti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'la tanışmayı, anlayarak okumayı ve Kur'an'la amel etmeyi nasip eylesin. Selametle.